Ev, arsa ne varsa bulur satarsın. Emlakçı olsana enişte oğlan. Baharın çalışır, kışın yatarsın. Komisyon alsana enişte oğlan. Kayınoğlan durmaz döküyor teri. Ben söyleyeyim bak gelmişken yeri. Ağras'tan alırsan eğer haberi, bize de salsana enişte oğlan. Döner döner aynı lafı söylersin. Şu kayınoğlanı niye eylersin? Dünya malı budur işte neylersin? Saz bari çalsana kayınoğlan. Yalan yakışmıyor asla diline. Gerçekler saklanmaz böyle biline. Bak kimler dadanmış senin iline. Yurdunda kalsana enişte oğlan. Kafalar dumanlı, tütün sarılır. Ellere değil de bize darılır. Eninde sonunda hakka varılır. Yolunu bulsana enişte oğlan. Ayvalar olmadı bu sene güzün. Siz kervanı alın yollarda düzün. Bilmem ki nedense asıktır yüzün. Biraz da gülsene enişte oğlan. Aralar açılmış gönüller yasta. Kaynoğlan biraz üşütmüş hasta. Dayım ev yapıyor zaten ağır hasta. Çıkıp da gelsene enişte oğlan. Alparslan veriyor emek Alparslan. Gerçekler böyleymiş demek Alparslan. Ismarlamaz bize yemek Alparslan. Bunları bilsene enişte oğlan.